Parlak ve aydınlık bir cilt mi? C vitamini parlak serumla ben buna hazırım. Hadi hemen başlayalım.
Bugün cilt bakım rutinimi sizleri de ortak etmek istedim. Cilde parlaklık ve aydınlık veren, koyu leke görünümünü azaltan harika bir serum göstereceğim sizlere. Çok güzel bir rutin gerçekleştireceğiz birlikte.
Son zamanlarda
Her yerde görüp merak ettiğim Farmasi'nin bu C vitamini serumunu hep beraber inceleyeceğiz. Ambalajına bakın, çok şık ve tek seferde bir damla ürün gelecek şekilde tasarlanmış. Serum o kadar iyi ki şimdi size gösterirken de birazcık uygulayayım istiyorum. Cildi hem parlatıyor, hem aydınlatıyor, hem de koyu leke görünümünü azaltıyor. Bakar mısınız parlaklığa? Bayıldım ben bu ürüne.
Wow.
Ürünle ilgili söyleyebileceğim tek şey, bayılacaksınız gerçekten. Muhteşem. Hadi şimdi ayrıntılara geçelim.
Şimdi bu seruma neden bu kadar güzel dediğimi kullanırken hep birlikte görelim istiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Farmasi C vitamini serumu cildime uyguladıktan sonra ne kadar parlak olduğunu siz de görüyorsunuz. Söylememe gerek bile yok. Benim gibi parlak ve aydınlık cilde bayılanlar bu serumu rutinine kesinlikle eklesin. Bu arada bu ürünün içerisinde C vitamininin yanında E vitamini, volkanik mineral suyu, sodyum PSA, gliserin ve kırmızı yosun özütü de var. Benim çok beğendiğim bir ürün oldu bu nedenle de. Özellikle cildindeki koyu lekelerden şikayet edenlere kesinlikle tavsiyemdir. Bir de bu serum birçok cilt sorununa çözüm sunuyor. Koyu lekeler, kırışıklıklar, cilde parlaklık kazandırma ve yoğun nemlendirme gibi etkileri tek bir üründe bir araya getirmiş. Bu serumu rutinimde nereye koymalıyım diye soranlar da olacaktır aranızda. Öncelikle bu serumu hem sabah hem akşam kullanabilirsiniz. Ben de sabah akşam kullanıyorum. Ama önce neler yapıyorum oradan başlamak istiyorum. Önce inci sabunumla cildimi temizleyip arındırıyorum. Sonra serumdan bir tam damla alarak cildime masaj yaparak uyguluyorum. En son adım olarak da nemlendirici etkili güneş kremimi uyguluyorum. Sadece 3 adımla nemli, parlak ve aydınlık bir cilde kavuşuyorum. Cildimi bu kadar hızlı bir rutinle böyle ışıl ışıl görünce nasıl mutlu ve motive oluyorum anlatamam. Farmasi Doktor Cevdet Tuna C vitamini serum dermatolojik olarak test edilmiştir. Belgesine sahiptir. Buna da bana çok soruyorsunuz, eklemek istedim. Ayrıca ürün vegan formüle sahip, yani hayvansal kaynaklı veya türevi bileşenler.
Yeterince parladığıma ve aydınlandığıma göre videomu burada bitirebilirim. Benim Farmasi C vitamini serumla deneyimim bu şekildeydi. Umarım sizler de en az benim kadar memnun kalırsınız ve memnuniyetlerinizi aşağıya yorum kısmında belirtirsiniz. Çok mutlu oluyorum benim önerdiğim ürünleri kullanıp memnun kaldığınızda. O yüzden yorumlarınız benim için çok önemli.
Kendinize.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.